Efendim, Şehirden Haberler ekibi olarak sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda Nail Art alanında faaliyetlerini gösteren Alara Hanım var. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Alara Hanım?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Şimdi buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Oldukça ışıl ışıl ve renkli bir dükkandayız tabii ki ama biz kimiz? Alara Hanım kimdir? Tanıyalım mı sizi?
Ben Alara Alef, otuz iki yaşındayım. Ee, güzellik uzmanıyım. Bir aydır bu işin içerisindeyim. Ee, henüz çok yeniyiz bu sektörde. Ee, ilerlemeyi, büyümeyi hedefliyoruz.
Peki buradaki faaliyetleriniz nelerdir?
E, jel tırnak, protez tırnak, manikür, pedikür, e, tırnakla aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyoruz. E, beylerin de gelebildiği rahatlıkla bir yer. Randevuyla çalışıyoruz çünkü.
Ee, peki bize sosyal medyadan ulaşmak istediklerinde e, nasıl ulaşabilirler?
Alara Nail Art otuz ikiden ul- ulaşabilirler.
Isparta'da nerede konumlanıyoruz?
Isparta'da çok e, merkezi bir yerde konumlanıyoruz. Piri Mehmet Mahallesi'nde bin yedi yüz on sekiz sokaktayız.
Kıymetli bilgileriniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Alara Hanım'la birlikteydik. Burada çok güzel, çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.